Merhaba sevgili dinleyenler. Âsûde Alkaylı, marka, pazarlama ve iletişim uzmanı olmasının yanı sıra kendisi hatırı sayılır bir İstanbul sevdalısı. Marka, kültür, hafıza ve yüz yıllık markalar kitaplarının da yazarı olan Âsûde ile hem tarihi İstanbul markalarını hem de İstanbul'u konuştuk. Spotify'da Marka, Kültür, Hafıza adlı ihtisas alanına ait nitelikli içeriklere sahip olan podcast'ini ilgililere öneriyor ve sizlere sevgili Asude'nin tatlı sohbetini sunuyorum. Herkese keyifli dinlemeler. Âsûde hoş geldin.
Selam Arif.
Âsûde, seni biraz tanıyalım mı?
Hemen tanıyalım, anlatmaya başlayayım.
Lütfen.
bin dokuz yüz yetmiş dört Zürih, İsviçre doğumluyum Arif. Hayatımın büyük bir bölümünü aslında İsviçre'de geçirdim. E, lisenin bir bölümünü burada okudum. Sonra üniversiteye İstanbul'da Marmara Üniversitesi Yabancı Diller bölümünde devam ettim. İlerleyen yıllarda üzerine işletme yüksek lisansı, işte psikoloji eğitimi, hatta klasik Türk müziği eğitimi falan devam etti ama daha sonra iş hayatına atıldım.
Ne güzel.
Türk Hava Yolları ilk işim diyebilirim. Türk Hava Yolları'ndan sonra çok farklı sektörlerde işte banka, gayrimenkul, gıda çalışmaya devam ettim. Aslında hala da marka, pazarlama ve iletişim üzerine çalışıyorum. Klasik Türk müziği benim tutkularımdan bir tanesi, İstanbul tutkularımdan bir tanesi. Tarihi markalar yine aynı şekilde. Özellikle marka çalışıyorum ama tarihi markalar daha çok ilgi alanıma giriyor. Biraz hızlı bir özet oldu ama.
Benim de İstanbul'daki bu eski marka dükkanlara ilgim var. Hem böyle bir marka meselesini, yani ihtisas alanınızı bize biraz anlatırsanız. Hem de böyle mesela benim şimdi ilk aklıma gelen Vefa Bozacısı gibi, efendim işte Ali Muhittin gibi.
Evet.
Bilmiyorum o var mı bu markalar içerisinde ama Kuyumcular Çarşısı'nda, Kapalı Çarşı'da bin sekiz yüz seksen iki galiba Abraham diye bir dükkan biliyorum.
Evet, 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 evet.
Mesela o da mı var bilmiyorum. Bize böyle oradan biraz bahsederseniz Âsûde çok memnun oluruz.
Bahsedeyim. Aslında şöyle, tabii ben özellikle kültür projelerine ilgim aslında iki bin yılların sonuna doğru başladı. iki bin yedide çok özel bir projede çalıştım. Mevlana'nın sekiz yüzüncü doğum yıl dönümü.
Hmm.
Ayasofya Müzesi'nde çok güzel bir sergi yapmıştık. Aşk Ocağında Can Olmak. Müze kartın böyle yeni çıktığı dönemlerdeydi.
Hı hı.
Cevahir Alışveriş Merkezi bizim müşterimizdi. Orada çok özel yine böyle bir proje yaptık. Müze kartı gelen ziyaretçilere tanıtmak için, işte daha çok ilgi görmesini sağlamak için vesaire. Yani oralardan benim aslında bu pazarlama, marka, bütün bu dünyanın içinde kültürel anlamda neler yapılabilir merakım ve ilgim epey bir körüklenmiş oldu diyeyim. Oradan devam ederken de aslında zaten son işimden ayrılıp Bir küçük startup girişimim oldu diyeyim.
Hı hı.
İki ortakla özellikle İstanbul'a özel e, kültür işleri, kültür projeleri yapmaya başladık. iki bin on yılında belki hatırlarsın Arif şeydi, İstanbul Avrupa Kültür Başkenti'ydi.
Kültür başkenti.
Orada güzel projeler de yapıldı. Fakat bizim nefesimiz yetmedi. Startup bugünkü kadar şey değildi. İşte melek yatırımcılar, bugünkü proje akışları o dönemde yeni yeni başlıyordu. Bağımsız olarak çalışmaya karar verdim. Ben de işte kendi şirketimi kurup marka danışmanlığı, pazarlama, marka iletişim alanında çalışarak hem danışmanlık hem eğitim vermeye başladım yavaş yavaş. Fakat daha çok hep böyle markaların kültür tarafı da ilgimi çekiyor.
Hı hı.
Tarihi markalar ilgimi çekiyor. Belki bilemiyorum, yurt dışında uzun süre yaşamış olmak, herkes bu kıyaslamayı yapıyor. Yani Batı'da neden öyle, bizde neden böyle, işte geri mi kaldık, ileri mi gittik, Osmanlı İmparatorluğu, Cumhuriyet dönemi falan, hep bunları zaten sorguluyoruz. Bugünlerde daha çok herkes hep birlikte sorguluyor. O zamanlar bu sorular biraz daha şeydi, yeni yeni sorulardı diyeyim. Hele de pazarlama, marka dünyasında işte tarihi markalarımız var mı, çok da merak edilen bir şey değildi. Benim zaten çok ilgim vardı. Dolayısıyla danışmanlık, yani kendi şirketimi kurduktan kısa bir süre sonra da tesadüfen karşıma Yüzyıllık Markalar Derneği çıktı. Onu burada mutlaka açmam lazım.
Harika. E, lütfen.
Benim için hatta çok yakın arkadaşlarım hala derneği benim kurduğumu diyorlar. Çünkü benimle çok örtüşüyor. Zaten o markalara Ali Muhittin Hacı Bekir, Cemilzade, Vefa Bozacısı, şimdi burada hepsini saymak istiyorum ama zaten bir ilgim vardı ve işte dünya markası biz falan böyle bir sürekli bunların üzerine düşünüyorum, akıl yoruyorum, anlatıyorum.
<laughs>
Dolayısıyla derneği de görünce biz böyle bir birlikte neler yapabiliriz, yönetim kuruluyla bir toplantı yapmıştık, hiç unutmuyorum. Yine kulakları çınlasın, çok değerli dostum Cemilzade markasının şu andaki son kuşağı Barış Cemiloğlu.
Hı hı.
Onunla böyle çok böyle şu anda seninle sohbet ettiğimiz gibi bir sohbete giriştik.
Ne güzel.
Ve dedik ki biz yani birlikte neler yapabiliriz? Çünkü ben şey demişim, yani Türkiye'de S T K'lar çok güçlü olamayabiliyor. Yani bir sivil toplum kuruluşuna da aslında bir marka gibi yaklaşmak lazım. Ve nasıl güçlenir, hangi stratejilerle, işte vizyon, misyon deniyordu, şimdi onlar biraz daha şey olarak da değişti.
Hı hı.
Yani bizim hedefimiz ne, nereye varmak istiyoruz, varlık sebebimiz ne, hani bütün bunlara çalışalım, işte kurumsal kimliği falan derken böyle bir şey de oldu, birliktelik de oldu. İlk toplantılarda hatırlıyorum gerçekten böyle şekerci dükkanına girmiş çocuk gibi hissederdim kendimi. Yani bir tarafımda işte tarihi markaların hepsi dizilmiş, bir tarafta Vefa Bozacısı vesaire. Dolayısıyla o da tabii benim kendi devam eden işime de en önemli, tırnak içinde müşterim diyeyim, müşterilerimden bir tanesi oldu ama bir yandan da yine danışmanlık projeleri yapmaya devam ettim. Dernek de şu anda hala zaten aktif. Orada da idari bir görevim var yönetim kurulu başkan yardımcısı olarak. Marka tarihlerini de tabii araştırmaya devam ediyorum. O hala ilgi alanım.
Ben sizi bulmuşken aklımdaki o zaman bir şeyi de açayım. Böyle İstanbul'a gelen eş dost olduğunda yurt dışından yahut yurt içinden Tarihi mekanları gezdirirken bir anda kendimi o eski dükkanları da gezdirirken buldum. Yani haydi şekeri de şurada yiyelim, şerbeti şurada içelim gibi. Şimdi ama sanki marka deyince akla sadece bir ticari müessese geliyor. Ama ben zannediyorum ki diyebilir miyiz böyle, siz ne dersiniz? Onlar da aslında bir kentin bir kültür öğesi gibi değil mi? Burayı böyle ele alabiliyor muyuz sizce?
Burayı böyle ele alabiliyoruz. Hatta burayı böyle ele almak zorundayız. Yani mütemmim cüz <laughs> derler.
<laughs> Harika.
Yani şehrin hepsi parçaları, paydaşları, yani onlar olmadan İstanbul'un nasıl işte Topkapı Sarayı gibi, Ayasofya Müzesi gibi, sebilleri gibi, çeşmeleri gibi markaları da ve her şehir içinde bu geçerli. Yüzyıllık Markalar Derneği de sadece İstanbul özelinde çalışmıyor aslında. Çünkü o markalar ve hepsinin de bir marka değeri var tabii. Yani hem ticari marka olarak tanımladığımız bir şekercinin bir marka değeri var, hem şüphesiz ki Topkapı Sarayı'nın da bir marka değeri var.
Evet.
Şimdi bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman aslında İstanbul'un marka değeri ortaya çıkıyor. Yani bir tanesini çekip aldığınız zaman elbette derinlik, süre vesaire anlamında kendi hepsinin positioning diyoruz ya, <laughs> konumlandığı bir yer var ama onlar birbirini tamamlıyor ve bu bütün şehirler için de geçerli.
Ya.
Mardin'e gittiğiniz zaman da böyle, işte Ege'deki bir yere gittiğiniz zaman da böyle. O şehrin bütün paydaşlarıyla, lokantasıyla, şekercisiyle, müzesiyle, işte köşedeki tarihi eseriyle bir bütün. Dolayısıyla markayı biz anlam yaratmak diye de biraz tanımlıyoruz.
Evet.
Belki onları şimdi biraz açarız. Ticari olmak zorunda değil bu anlamda. Yani o akılda kalıcı olması derler ya, onun alameti farikası.
Harikası.
İşte şehrin bunların hepsi alameti farikaları.
Ayırt edici özellikleri.
Evet, yani Mısır Çarşısı'na gittiğiniz zaman Pandeli Lokantası'nı orada bulmak, Vefa'ya gittiğiniz zaman Vefa Bozacısı'nı orada bulmak aslında gerçekten o bütün kültürel değerleri derli toplu bir şekilde korumak anlamına da geliyor.
Evet. Belki konu dışı gibi olacak ama ben Audrey Hepburn'u çok beğenirim. Onun Pandeli'deki fotoğrafını görünce ilk işim oraya gitmek olmuştu ve orada fotoğraf çekilmek.
<laughs> Evet. Evet.
Bu marka, tarihi markalar artış gösterince sanki şöyle bir şey de oldu. Bir anda filan tarihler verilip birçok yerde müesseseler sanki peyda oldu.
Evet. Evet.
Bilmeden soruyorum, bunların hepsinin bir gerçekliği var mıdır Siz, sizce, yoksa burada böyle bir sahih olmayan şeyler de meydana çıktı mı? Burada nasıl bir şeffaflık sunuluyor, güven sunuluyor bize?
Ya ne yazık ki var. Yani aslında derneğin kuruluş amaçlarından bir tanesi bu. Bir, ilk amacı diyeyim.
Hı hı.
Temelde tabii ki tarihi markalarla ilgili bir farkındalık yaratmak. Onları bir çatı altında toplamak ve özellikle hacim olarak çok büyük olmayan yapıları da onların da bir marka değeri olduğunu da aslında fark ettirebilmek. Çünkü tıpkı senin şimdi sorduğun gibi artık çok rastlamıyorum ama bir dükkanda hizmet veren bir yapı bazen kendini bir marka değeri varmış gibi algılamayabiliyor.
Hı. Hı hı.
Halbuki onun bir kıymeti var. Hele de bu işi dört nesildir yapıyorsan.
Dolayısıyla bir, bir amaç burada bunu bir bütünsel olarak işte yayın projeleri yapıyor, dernek yapıyoruz hep birlikte yönetim kuruluyla ve ekibimizle.
Ne güzel.
Bir küçük Hafıza Evi adında bir sergi mekanı açtık. Şimdi onu müzeye çeviriyoruz. Yüzyıllık Markalar Müzesi şeyiyle devam edecek. Resmi Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı bir müze olacak. Yeni üyelerin aramıza katılması için çalışıyoruz vesaire vesaire. Bu söylediğin konu çok önemli çünkü ne yazık ki o tarihle kendini ifade eden markaların, yapıların hepsi tarihi değil. Bunun ilgi çektiğini biraz hissetmeye başladıkça bunu tırnak içinde kötüye diyeceğim.
Evet.
Çünkü aslında bu bir anlamda tüketiciyi, müşteriyi aldatmak anlamına da geliyor.
Evet. Böyle bir mesela tescil belgesi gibi bir şey sunuyor musunuz siz?
Şimdi biz aslında Yüzyıllık Markalar Derneği'nin bir temelde akreditasyon fonksiyonu var.
Ha.
Şimdi bu seneki çalışmalarımızda bir kültürel devamlılık programı hazırladık.
Güzel.
Hatta bir çalıştay yaptık bununla ilgili. İşte hocaların, sosyolog, tarih profesörü vesaire katılımıyla. Çünkü bizim derneğimize üye olmak çok da kolay değil aslında. Bayağı bir evrak ve şey talebimiz oluyor. O akredite edebilmek için gerçekten marka tarihi mi değil mi? O yüzden bunun dışında kalan markalar içinde Türk Patent ve Marka Kurumu'yla görüşmeler yaptık. Tarihli tescil vermeyin, yanıltıyorlar aslında tüketiciyi diye.
Hı hı.
Ben tabii işim gereği çok fazla araştırmalarla haşır neşir oluyorum. Tarihi marka, marka mirası, brand heritage diye böyle bir kavram yine pazarlama dünyasında çok aktif olmaya başladı diyeyim.
Evet.
Araştırmalar yapılıyor bununla ilgili. Mirası olan markalarda güven endeksi çok yüksek. Tanısanız da tanımasanız da orada bir tarih görünce ya bu bin sekiz yüz elli beşten beri demiş, <laughs> e bu kadar zamandır varsa bu işi iyi yapıyordur duygusu oluşuyor.
Bir hikmeti var.
Şimdi kendini düşün, yurt dışına gittiğinde yani çok bilmiyorsan ya bu kadar zamandır buradaysa bu dükkan, burada kahve içilir, buradan alışveriş yapılırla hareket ediyor aslında insanlar. Dolayısıyla bunu ne yazık ki olumsuz yönde kullananlar da oluyor. Biz de bu akreditasyonu biraz daha iletişimini yapmaya çalışıyoruz diyeceğim. Bu sene inşallah biraz daha hareketli olacak.
<laughs> Emeğinize sağlık. Âsûde, ben ayrıca senin Teşebbüsü Şahsi kanalında beğenerek dinliyorum, takip ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Orada da tabii arzu edenler markayla alakalı Âsûde'nin engin bilgilerine başvurabilirler.
Evet, sağ ol.
Şimdi bu marka anlatımımızdan sonra aslında seninle biraz da İstanbul'u konuşmak istiyorum. Âsûde'nin İstanbul'u nedir dersek bize neler söyleyebilirsin?
Aa, senin İstanbul'u nedir? Yani vallahi Arif, şimdi İstanbul deyince bile böyle bir kalbim hopluyor.
<laughs>
Yani İstanbul tatil için, iş amaçlı dünyanın birçok yerine işte gidiyoruz, geliyoruz hepimiz.
Hı hı.
Ben de çok hani uzak yerlere de gittim, okyanus aşırı yerlere, bir sürü şehir gördük. Bir kere gerçekten İstanbul çok özel bir şehir. Yani her yerde karşımıza çıkan türden bir şehir değil. Bazen bence insanların kafası karışıyor şehrin şu andaki haliyle. İşte yaşanır mı, yaşanmaz mı, güzel mi, çirkin mi falan gibi tartışmalara girdiğinde ben burada ne yazık ki çok şey olamıyorum, sakin de olamıyorum.
Hı hı.
Biraz <laughs> Çünkü şehrin kendisi çok güzel. Eğer çirkinleştiren <laughs> bir şey varsa o da içindeki insanlar veya yapı veya inşaatlar vesaire vesaire. Şehrin kendisine baktığınız zaman yani böyle bir güzellik dünyanın hiçbir yerinde yok. Dolayısıyla da bu şehrin içinde olmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyorum. Hatta buraya gelirken şeyi sordum, hani düşündüm. Dedim Arif bana en sevdiğin işte <laughs> şey neresi dese seçemeyebilirim yani. Böyle aklıma bir sürü yer geldi. İşte Sultanahmet, Kuzguncuk, Çengelköy'ü, Beylerbeyi ama bazen Bağdat Caddesi de her yerin ayrı bir dokusu var yani. Dolayısıyla İstanbul belki klasik olacak bir tür, kesinlikle bir aşk, bir tutku hali bence içinde yaşayanlar için de. Belki dışarıdan gelenler de bazen öyle hissediyor. E, şunu eklemem lazım. Benim tabii İstanbul'a bakışımı, ilgimi, derinleşmemi şekillendiren çok önemli biri var. O da üniversite birinci sınıfta İnkılap Tarihi dersimize gelmişti. Mekan cennet olsun diyeceğim. Üzülerek bir trafik kazasında kaybettik.
Aa, sağ olsun.
Profesör Doktor Haluk Dursun.
Ya çok istifade ettiğim bir zat kendisi.
Evet, İstanbul'da Yaşama Sanatı diye bir kitabı vardı zaten.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Hoca meraklısına İstanbul, meraklısına Ayasofya, meraklısına Topkapı Sarayı gibi sonradan zaten Ayasofya Müzesi'nin ve sonra Topkapı Sarayı Müzesi'nin de yöneticiliğini de yapmıştı.
Hı hı.
Belki bütün bu kültür konusuna merakım da belki değil, mutlaka onun tetiklediği şeyler vardır. Ben hayatımda ilk defa Haliç'e ve Eyüp Sultan ve şeye Pierre Loti'ye falan hocayla bizi bir öğrenci grubu olarak ilgili öğrencileri toplayıp oralara götürmüştü. O zamandan aslında İstanbul'a onun baktığı gibi bakmaya tabii yani hani küçücük bir parçası diyeyim. Hocanın şöyle bir yaklaşımı vardı. Şeyden mesela hiç hoşlanmazdı. Ya işte bu nerede kaldı, eski işte şeylerimiz kalmadı, çeşmelerimiz de buranın da tadı.
<laughs>
Öyle bir şey söylendiğinde inanılmaz sinirlenirdi. Sen bugün kalanların kıymetini biliyor musun ki? Önce bir onları öğren derdi.
Değil mi?
Kaç tane Haliç turuna katıldığımı, kaç Boğaz gezisine katıldığımı hatırlamıyorum. Onun öğrencisi olduğum için çok şanslıyım. Ve ele geçmezse eğer sevdiğimiz, çare ne, eldekini sevmeliyiz <laughs> derdi çok.
<laughs> Ne, ne güzel.
Herkesi sustururdu söz konusu İstanbul olunca. Zannediyorum benim İstanbul'um biraz hocanın İstanbul'da yaşama sanatının içindeki İstanbul'a da benziyor. Öyle öyle bir İstanbul. Hala koruyabildiğimiz şeylerle İstanbul'da e, mutlu olabiliyorum ama itiraf etmeliyim. Son dönemde tabii artık inşaatlar biraz <laughs> biraz ruhumuzu <laughs> gerçekten çatlatmaya başladı. Bir şey diyemiyorum.
Benzer acılarımız bu noktada.
Acı, acımız büyük, evet.
<laughs> Evet. Yurt dışına bu kadar sık gitmiş olmanıza rağmen İstanbul benzemiyor dediğiniz mesela o ayrıştırıcılığı bize söyleyebilir misiniz? Muhakkak başka çok güzel kentler vardır. Sizce İstanbul'dan onları ayırt eden şeyi bize tarif edebilir misiniz?
Ya şöyle, tabii şimdi haksızlık etmeyelim. Hem bilinen işte ne bileyim Paris gibi, Londra gibi böyle hani büyük şehirler, bir de belki daha otantik olan elbette kıymetli şehirler var.
Hı hı.
Denizi varsa tarihi eksik, kabaca söyleyeyim. İşte biraz tarihi varsa denizi yok. İki kıtanın birleştiği bir örnek zaten yok. Yani ben çünkü deniz bence çok önemli. İki tane kıtayı birleştirmek çok ayırt edici bir şey. Bu kadar katman katman tarihin olması çok ayırt edici bir şey. Yani bunların hepsini üzerinde toplayan bir şehir yok. Bir de, biri biraz daha işte ne bileyim kültür sanat ağırlıklı elbette kendilerine göre zaten hani Amerika tarafını, özellikle Kuzey Amerika'yı hiç saymıyorum.
Hı hı.
Çok bu anlamda değerlendirilecek bir şey yok ama yani bizim burada taşıdığımız şehrin dokusundaki kültürler o kadar derinlikli ve o kadar nitelikli ki gerçekten dünyanın hemen hemen hiçbir yerinde bunların hepsini aynı anda bulmak çok da mümkün değil.
Mekan kültürüyle beraber sanki insan kültürü de öyle değil mi? Yani katmanlık insanda da.
Kesinlikle öyle. Bu bizim aslında en e, bu kültür çeşitliliği en güçlü tarafımız. Hatta hani İstanbul'dan hani Türkiye'ye doğru yayınca da öyle.
Evet.
Yani geçen gün elime bir Alman arkeoloğun kitabı geçti. Okumuştum daha önce, böyle incecik bir kitap. Onlar Küçük Asya, Kleinasien diye diyor ki dünyanın hiçbir yerinde bu kadar katman katman kültürel tarih şeyi bulmanız, dokusu bulmanız mümkün değil.
Hı hı.
Bu tabii enerjiye de yansıyor. Şimdi her şeyi bütünsel ele aldığımız zaman aslında şehrin enerjisi de ona göre oluyor diye düşünüyorum. Yani o sadece oradaki bir taş binadan ibaret değil yani. O yüzden de bir artı özelliği oluyor. Tabii ki işte Bizans'ın, Osmanlı İmparatorluğu'nun, sonra Cumhuriyet döneminin, bunların hepsinin kattığı güzellikler var. Hepsinin üstünde taşıyor İstanbul diye düşünüyorum.
Çok güzel anlattın. Anlatırken böyle şikayetlerini de az çok birlikte ele aldın sanki. Ayrıca şikayetlerin diye sormayacağım ama istersen ekleyebilirsin. Ben seni bulmuşken bir maruzatımı ileteyim. Aslında firma yetkililerine de hep iletiyorum ama beni pek ciddiye almıyor olabilirler <laughs> henüz. Vefa bozacısını ve Ali Muhittin'i beğeniyorum. Şerbetleri de gayet lezzetli yahut bozası.
Hmm.
Fakat pandemi sonrasında plastik bardağa geçtiler. <laughs> Karton bardağı ve ısrarla söylüyorum. Hatta bazen şunu yapıyorum. İçeri giriyorum, cam bardak var mı diyorum.
<laughs>
Yok diyorlar. O zaman görüşürüz diyorum. <laughs> Sizi bulmuşken ben İstanbul'a dair böyle bir şikayetimi söyleyeyim. Ve hem buradan ele alıp siz de bize bir şeyler söyleyebilirsiniz bu marka konusunda keza yine ve İstanbul hususunda.
Tabii ya, evet, Ali Muhittin Hacı Bekir hem çok değerli dostlarımız hem de dediğin gibi çok kıymetli bir marka. bin yedi yüz yetmiş yedi.
Evet.
Ben bazen derslerde şey diyorum. Şimdi size bir girişimciden bahsedeceğim. Bakıyor öğrenciler. Sene bin yedi yüz yetmiş yedi Kastamonu'nun Araç ilçesinden <laughs> Bekir Bey <laughs> İstanbul'a gelip bir dükkan açıyor falan diye. Çünkü gerçekten öyle. Onların hepsi zamanın girişimcileri. Keza Vefa Bozacısı da öyle. Muhtemelen hijyen şeyinden dolayıdır. Söz veriyorum, ikisine de ileteceğim bu maruzatı.
Çok teşekkür ederim. Yani gerçekten bu markalar büyük konfor. En böyle acaba şimdi buraya ne hediye götürsem dediğinizde en az bütçenizde en ufak bir kutucuğu Ali Muhittin'den alıp bir ziyarete götürebiliyorsunuz.
Evet.
Onun için bu marka çalışmalarınızı da ben de dikkatle takip ediyorum. Âsûde çok güzel bir e, sohbet oldu. Ancak ben genelde şunu sormayı seviyorum.
Benim için de öyle.
Yani çok donanımlı bir ihtisas alanınız var. İstanbul'a alakanız çok yüksek.
Estağfurullah.
Bunlardan bağımsız Âsûde kimdir dersek, şair Âsûde olan dersen eğer <laughs> gelme cihana demiş. Siz iyi ki gelmişsiniz cihana tabii.
<laughs> Sağ olun.
Âsûde kimdir?
Arif Âsûde kimdir? Tabii bakıyoruz hala.
Değil mi?
<laughs> Ben de tanımaya çalışıyorum Âsûde kimdir? Asude'nin böyle herhalde bir alameti farikaları var. Bir tanesi biraz klasik Türk müziği, bir tanesi gerçekten İstanbul.
Ah ne güzel.
Hani beni tanıyanların tarif et deyince biraz herhalde onlarla yan yana getirir. Meraklı, okumayı, öğrenmeyi, işte öğrendiklerini biraz anlatmayı seven, bu coğrafyayı çok merak eden, biraz böyle meseleye bütünsel bakmayı, hep böyle bir üçlüleri var Asude'nin. Geçmiş, bugün, gelecek, işte dün, bugün, yarın, onların hepsi iç içe. Hani çok konuşuluyor ya şimdi, özellikle ona da buradan bir senin programını ben de bu arada çok keyifle dinliyorum.
Teşekkür ederim.
Bizi de dinleyenler olursa bir Türker Kılıç e, hocayı da hatırlatmış olalım.
Aa evet.
Onun kitabından ben her zaman çok faydalanıyorum. Yani gerçekten dönüp dönüp tekrar bakıyorum. O da orada aslında bu bütünsel yaklaşımın ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Yani bütün parçaların toplamından fazlasını ifade ediyor aslında. Tıpkı İstanbul gibi. Dolayısıyla biraz hayata böyle bakıyorum. Tabii denge önemli. Her şeye böyle <laughs> bakmaya çalışınca biraz benim için de etrafım için de yorucu olabiliyor. O yüzden onu da dengelemek gerektiğini düşünüyorum. İstanbul deyince de belki ben aslında Balat bölgesinde çok uzun süre böyle bir ev arayışım vardı. Çünkü Haliç'i çok seviyorum. Şimdi çok ayıp, kimin söylediğini hatırlamıyorum ama Boğaziçi'ni en çok Haliç'i gölgede bıraktığı için bozuluyorum. Dolayısıyla o bölgede çok ev bakmıştım. Sonra bir Kağıthane'ye kadar gittim. <laughs> Hala çok keyiflidir. Yani Kağıthane'nin o devlet arşivlerinin olduğu, onun karşısında çok güzel bir park vardır.
Evet.
İçinde böyle camisiyle, az da olsa suyuyla, orada bir tane kayık falan da böyle bir, bir anda bambaşka bir ortama sokar sizi. Dolayısıyla benim için böyle evden çıkıp Taksim'e gidip A K M her zaman bana iyi hissettiriyor. A K M'de böyle bir soluklanıp sonra bir yürüyüş rotam var. Aşağıya inip Mimar Sinan Üniversitesi'nden devam edip Karaköy'den, o sahilden hava izin veriyorsa tramvayı tercih etmeden, zaten çok kalabalık oluyor.
Hı.
Birkaç tane tarihi markaya da uğrayıp yol üstünde Mısır Çarşısı'na gidip Pandeli'de bir soluklanıp, Pandeli'nin Türk kahvesi ve e, çok güzel bir tahinli kurabiyesi vardır.
<laughs> Ne güzel.
Yemeklerini bir kenara koyuyorum. Ben kahve ve kurabiyesini tercih ediyorum diyeyim. Dolayısıyla oralarda böyle kendimi bulduğumu hissediyorum. Yani her gittiğimde de muhtemelen bunu İstanbul'u seven birçok insan yaşıyor. Yani her o köprüden geçtiğinizde sanki ilk defa geçiyor.
Evet, benzer rotalarda benim de geçiyor vaktim.
Bu, bu çok enteresan bir şey yani her şehir bunu bu kadar coşkulu yaşatamayabilir insana. Bütün üzgün şeylerime rağmen, ay böyle olmasaydı diye düşünmeme rağmen oralarda bütün dertlerimi unutuyorum diyeyim. <laughs> Tamam, yine özellikle tarihi yarımadayı hani hala e, şey yapıyoruz. Senin programında değindiğin görüntüyü devre dışı bırakırsak eğer uzaktan bakışı koruyabildiğimiz alanlarda var. Hocanın dediği gibi artık koruyabildiğimiz alanları korumaya devam edip İstanbul'a hep birlikte sahip çıkabilmeyi diliyorum diyeyim.
Teşekkürler. Ben Haliç kıyısına doğup büyüdüm. Umarım sen de bir gün oraya gelirsin, hem de komşu oluruz.
Evet, çok güzel olur.
Onun dışında belki bir günde Pandeli'de birlikte kahve içeriz.
<laughs> Hemen planlayalım.
Ama ben öncesinde bir zeytinyağlı enginar yiyebilirim.
<laughs> Çok güzel olur, evet.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum bu sohbet için. İyi ki geldin.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu. Sohbetten daha kıymetli bir şey yok zaten gerçekten.
Çok yaşa.
Yaparız, yaparız, yine yapalım.
Eksik olma. Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Sağ ol.